Küçük bir işletme ile büyük bir işletme arasındaki fark sadece çalışan sayısı ya da ciroyla sınırlı değildir. Asıl fark iş yapış şekillerinde, kaynaklarda ve hedeflerde gizlidir. Küçük işletmelerde kararlar genellikle tek bir kişinin ya da küçük bir ekibin inisiyatifindedir. Hızlıca alınır ve uygulanır. Büyük işletmelerde ise süreç daha karmaşıktır. Onaylar uzar, farklı departmanlar ve yöneticiler devreye girer. Küçük ölçekli şirketlerde sermaye, ekip ve teknoloji sınırlıdır. Yatırımlar dikkatle seçilir. Büyük şirketlerse finansal açıdan daha güçlüdür. Ar-Ge, pazarlama ve uluslararası açılım için büyük bütçeler ayırabilir. Küçük işletmeler müşteriyi doğrudan tanır, birebir iletişim kurar. Büyüklerde ise bu ilişki genellikle sistemler ve süreçler üzerinden yürür. Küçük işletmeler pazar değişimlerine çok daha hızlı uyum sağlar. Büyük işletmelerde değişim için daha fazla planlama, zaman ve kaynak gerekir. Küçük işletmeler genelde yerel veya bölgesel pazara odaklanır. Büyükler ise ulusal ve uluslararası pazarlarda rekabet eder. Küçük işletme ya da büyük işletme, her iki ölçeğin de avantajları ve dezavantajları vardır. Önemli olan bulunduğun ölçeğin güçlü yönlerini bilmek ve bunları en iyi şekilde kullanmaktır. Senin işletmen hangi ölçekte? Yorumlarda bizimle paylaş. Daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutma.